Evet, herkese merhaba. Şöyle bir şarjlı el süpürgemiz vardı. Sürekli bataryası bitiyordu. Şarj olmuyordu. Bataryası da burada. 1.2 volt. 1.3 amper. Yani bunlar da birbirine bitişikti. Bu şekilde. Ben de bu bitik olduğu için böyle bir şey vardı elimde. 18.650 3.7 voltluk şarj edilebilir Lion pil. Şimdi yaptığım bataryayı ve içini göstereyim. Evet, bu şekilde 18.650 pilleri iki tanesini birleştirdim. Bu şekilde artısını artıya, eksisini eksiye. Şöyle bir devre ekledim. Şarj devresi, herhangi bir zarar vermeden şarj olsun diye böyle bir şarj devresi tasarladık. Bu tür şarj devreleri hazır da var. <clears throat> Nasıl yapacağınızı gösteren videolar da çoktur zaten. Bu şekilde şu anda gayet iyi çalışıyor. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Şöyle göstereyim. <clears throat> Sağlıcakla kalın. Teşekkürler.